Ne alıyorsun babacığım? Bakabilir miyim? Sepetlere bakabilir miyim?
Munu munu munu.
Sepetlere bakabilir miyim? Siraç.
Yine gözümü
Ben burada.
Siraç.
3 lira, 3 tane o.
Sepetine bakabilir miyim? Oo, neler almışsın.
Elimi çarptım.
Peki başka bir şey almak istiyor musunuz?
Aa, pasta malzemesi.
Bence
Anne pasta yapalım demişti.
pasta mı yapalım demişti.
Evet.
Tamam, meyve suyu istiyor musunuz, meyve suyu?
Meyve suyu. Yok ya.
Meyve suyu alayım mı size?
Yok yok. Ben acılar yiyeceğim.
Ben istiyorum. Ben istiyorum baba.
Ben acı yiyeceğim.
Ben istiyorum.
Peki akşama tavuk yer miyiz? Tavuk alalım mı?
Tavuk.
Aha, akşama tavuk yiyelim.
Baba. Evet.
Tamam, akşama tavuk yesen.
Akşama tavuk yiyelim.
Beni bekleyin. Hayır hayır, gelin.
Ben akşama tavuk yiyelim baba.
Gel bunu oraya koyabilir miyim sen?
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Gel sepetine koyayım onu, gel.